Evet, sorumuzda arkadaşlar bardağa 5, bu kaba 5 bardak koyduğumuzda, 5 bardak su koyduğumuzda bardağın 4'te 1'i doluyor. O zaman 4 katı bu bardağın tamamıdır. 20 bardak alacaktır. Kabın tamamı 20 bardakla dolacaktır. Eğer bu şekilde 5 bardak doldurulduktan sonra 4 fincan geri boşaltıldığında 4 fincanı eksilttik. Kabın tamamını 20 bardak seçmiştik. 1/12'sinin dolu olduğu gözleniyor. 4'e böldük 3, 4'e böldük 5. İçler dışlar çarpımı yaparsak 15 bardak eksi 12 fincan eşittir 5 bardağı. Buradan 5 bardağı sol tarafa atarsak 10 bardak eşittir 12 fincandan. 2'ye böldüğümüz zaman 5 bardak 6 fincana eşittir. Buradan da bardağı çaprazlama değer alıyoruz. 6x, fincanı da 5x seçecek olursak. Kabın tamamı 20 bardakla doluyordu. B yerine 6x seçecek olursak 20 çarpı 6x'ten kabın tamamı 120x ile dolacaktır. Şimdi 120x ile dolacak bardak ve fincanlardan en az birer tane seçeceğiz öncelikle. Soruda en az birer tane kullanmak koşuluyla bir bardak bir fincan seçtiğimiz zaman bir bardağın büyüklüğü 6x, bir fincanın büyüklüğü 3x, toplam 9x doldurmuş olacağız bunları da. Geriye 111x'lik bir bölme kalacaktır. 111x'i de evet 120x'ten 9x'i çıkarttığımız, pardon burada bardağı 6x, fincanı da 5x seçeceğiz. O zaman 6x 5x daha 11x, 120x'ten 11x'i çıkarttığımız zaman 109x'lik bir boş olan kısım kalacaktır. Şimdi 109x'i dolduracağız. Birer tane ama bardakla fincan kullandık. Şimdi 109x'i bakın en az sayıda doldurmak için bardağın büyüklüğü daha büyük olduğu için 6x olduğu için en çok onu kullanarak yapacağız. 109'u 6'ya bölecek olursak 1 kere 6 6, 49'da da 8 kere 6 48'dir. 1 arttı. O zaman 18 tane daha bardak kullanırız. 18 tane kullandığımız zaman 108x'lik bir kısmı doldurmuş olacağız. Fincanın da bir kısmını kullanmış olacağız. Yani bir tane daha fincan kullanırsak tamamen dolmuş olacak. Topladığımız zaman 18, 1 daha 19, 2 daha 21. Yani 21 tane bardak ve fincanla tamamen bunu doldurmuş oluruz. Cevap da C şıkkıdır.